Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere renk değiştiren yazı yapımını göstereceğim.
Aa, oradan çok nadir çıkıyor işte.
İstediğinizi yazın.
Lan orada harbi 87'ydi. Ben bunu bir tane daha çıkarmak istiyorum. Bir tane çıkaracağım. Buradan 45 çıkaracağım. Buradan bir tane çıkaracağım.
O zaman direkt Van Dijk alabilirsin.
Aynen, bir tane özel
Videonun sonuna kadar uzatın.
Ve Bernardo Silva, o da güzel.
İşaretlediğim yere bas.
Yapması
Bir daha ekle. Ve beyaz çubuk eklediğimiz şeyin üzerinde durdurun. İstediğiniz rengi seçin.
Ben bu sezon
Bir daha ekleyin. İstediğiniz rengi seçin.
gerekirse şaplakta ilk 11'e çıkmam.
Eklediğimiz şeyler sayesinde yazılar seçtiğiniz renk olacaktır ve seçtiğiniz renge gelene kadar renk değiştirir. Yani böyle kolayca renk değiştirebilirsiniz.
Hiçbir şey yapamaz.
Video bu kadardı, isterseniz izleyebilirsiniz. Abone olup atmayı unutmayın.
Geldi. Kaka geldi. Kaka geldi.
Maldini bu.
Kaka geldi. Kaka geldi. Kaka geldi. Kaka geldi. Mükemmel. Kakamız geldi be. İşte bu be. Sonunda kaka geldi be. Nasıl mutluyum şu an var ya. Bu videoda kardeş şovu. Yapacak bir şey yok.